Evet arkadaşlar, Arena Eğitim Kurumları'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi üç L G S öğrencilerimizden Yağmur Bozcaarmut'la beraberiz. Kendisi geçen sene sıfır kırk birlik derecesiyle çok güzel bir okula gitti. Bir fen lisesine, Nilüfer İ M K B'ye gitti. Şimdi kendisiyle bu süreçte yaşadıklarına dair kısa bir sohbet yapacağız. Hoş geldin Yağmur, nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim siz?
İyiyiz. Bize, daha doğrusu bizi izleyenlere biraz kendini tanıtır mısın?
Ee, adım Yağmur, soyadım Bozcaarmutlu. Nilüfer Fen Lisesi'ne gidiyorum. Şu anki adıyla Borsa İstanbul. Ee, sıfır kırk birlik dilimle yerleştim. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Yağmur başarılarına aslında devam ediyor. Bizim kurumumuza da bir başarıyla girmişti. Kurumumuzun bursluluk sınavında birinci olmuştu. Bunu her fırsatta ben dile getiriyorum. Tebrik ediyoruz onu da başarılarından dolayı. Borsa İstanbul bence iyi bir öğrenci kazandı. İnşallah üniversite sınavında da daha iyisi gelecektir diye düşünüyorum. Yağmur, senin için Fen Lisesi tercih etmek nasıl bir duygu? Neden Fen Lisesi? Neden İ M K B? Bir Anadolu Lisesi olabilir miydi?
Şöyle, e, Anadolu Lisesi de olabilirdi elbet ama ben daha çok sayısal istiyordum. E, sayısalda da tabii ki fen liseleri daha iyi olduğundan ben fen lisesini tercih ettim. Bu şekilde ben bu yüzden tercih ettim.
Teşekkür ederiz. Umarım hedeflerine ulaşırsın bu konuda. L G S'ye çalışmaya ne zaman başladın tam olarak? L G S fikri senin hayatına ne zaman girdi?
Ben L G S'ye çalışmaya yedinci sınıfta başladım ama şu şekilde başladım. Konuları direkt öğrenerek değil ama ben o zamandan beri paragraf çözüyorum düzenli olarak. O şekilde başladım. Daha sonrasında yaz tatilinde kamplarla birlikte yavaş yavaş konuları ilerletmeye başladım. Aslında çok da erken başlamadım o şekilde.
Bizim bursluluk sınavımıza Ocak'ta girdiğini düşünürsek aslında ailenin gündemine de o sınavla beraber bir kursa kayıt olma fikri, okulundan ekstra olarak bir de kursa gideyim düşüncesi ki bildiğim kadarıyla gittiğin okul çok yoğun bir okuldu.
Hı hı.
Zaman olarak yani e, giriş çıkış saatleri olarak çok yoğun bir okuldu. Üstüne bir de kursa gitme fikri seni korkuttu mu? E, bu tempoyu kaldırabileceğine dair bir karar verdin mi? Yoksa daha çok ailenin bir kararı mıydı bu? Onu biraz açarsak.
Şöyle, ben başta bir gerildim ama ben yedinci sınıfta da dershaneye gittiğimden çok bir sıkıntı olmadı benim için.
Yine okul ve kursa gitmiş oldun.
Evet, evet. E, zorluydu.
sekizde de buna devam ettik.
Hı hı. Gerçekten e, ödevler birikiyordu. Bazı şeylerde kendinizi kısıtlamak zorunda kalıyorsunuz. Örneğin kendinize ayırdığınız vakit gibi. Ama bence değiyor. O yüzden çok bir pişmanlığım da yok. Çok da zor değildi benim için.
Ben hatırladığım kadarıyla sen her fırsatta okuldan erken çıktığın zamanlarda da kursa geliyordun.
Evet.
Tamamen kendi imkanlarınla bir şekilde geliyordun ve orada bizimle beraber neredeyse bir ofis çalışanı gibi günlük hayat, akşam dersleri bekleyene kadar çalışıyordun.
Hı hı.
Çayını, kahveni, yemeğini hallediyordun. Sonra sorularını çözüyordun. Hatta gelip bize kitaplar danışıyordun. Hocam ne çözeyim, nasıl yapayım diye. O yoğun tempoyu ya ayak uyduran bir Yağmur vardı. Ve nihayetinde de başarı gelmişti. İlk baştan da birinci sınıfta, A bir sınıfındaydın. Sonra sınıf değişikliklerinde A iki sınıfına geçtin ama sürekli bir tempo vardı. Bu tempo seni yoruyor muydu?
Başlangıçta yorucu bir tempo orası kesin ama sonrasında alışıyorsunuz. Her şey daha normal gelmeye başlıyor. Programlı çalışmaya başladığınızda her şeye alışıyorsunuz. O yüzden çok bir zorluk çıkarmadı. Başlangıçta belki evet ama sonralarında dediğim gibi alışılıyor.
Daha çok Buse Hoca'ndı yanlış hatırlamıyorsam rehber öğretmenin.
Evet.
Daha çok rehber öğretmeninin mi programına uyuyordun yoksa kendi kafandaki program her zaman baskın mı çıkıyordu?
Ben e, daha çok rehber öğretmenine uyuyordum ama zaten rehber öğretmeniyle birlikte benim kafamdakini planlıyorduk. O yüzden benim için çok bir problem yoktu. Yani kendi kafamdaki ama dediğim gibi başkalarından da destek alırsanız bu süreçte, programlama sürecinde çok daha iyi oluyor.
Yani şunu demek istiyorum. Şimdi genel bir program yapılır genellikle rehber öğretmenlik ya da rehberlik servisi tarafından.
Hı hı.
Öğrenciler ona evet genel anlamda uyar ama daha çok şu an matematik çalışayım, şu an fen çalışayım, böyle spontan çalışan öğrenciler de çoktur. Bu başarısızlık anlamına gelmez. Herkesin kendi tarzı.
Hı hı.
Sen de daha çok programlı gitmek. Çünkü yoğun da bir e, tempon var. Hem okul hem kurs. Belki günde on iki saate varan bir eğitime vakit ayırıyorsun. Ders çalışmanın dışında. E, üstüne bir de ders çalışman gerekiyor. İki taraftan ödevlerim var. Bunları yetiştirmek zor oluyor muydu?
Zor oluyor muydu? Oluyordu. Ben bazı sürelerde e, uykumu kısıtlıyordum. Çok fazla uyumuyordum. Ya da okulda da teneffüslerde çalışıyordum ama bence bu sağlıklı bir şey değil.
Evet, uykusuz kalmak çok sağlıklı olsa gerek değil.
Evet.
Teneffüste çalışmak da çok sağlıklı değil aslında.
Evet, yani yetiştiremediğim zamanlar oluyor muydu? Oluyordu, doğruya doğru ama hallediliyor yani dediğim gibi.
Hedefler de doğru koyulmamış olabiliyor. İşte üç yüz soru çöz, iki yüz soru çöz ya da işte şu kadar daha konu çalış şeklinde biz hedef veriyoruz sizlere.
Hı hı.
Ama o zamanı iyi analiz etmediğimiz bizim de oluyor. O yüzden yetiştiremediğin, az çalıştığın anlamına gelmiyor aslında, öyle değil mi?
Evet.
Sonuçta bir tatminkarlık oluyor orada. O kadar soru çözüyorsun.
Evet.
Ki ben seni ne zaman sınıfın kapısını açsam ders çalışıyor halde buluyordum. Hatta okulun verdiği kitapları ya da bizim verdiğimiz kitapların eleştirisini yapıyorduk bazen işte yayın konusunda. Hocam şu yayını verseniz daha iyi olur diye. Sürekli sürecin içindeydin aslında, ben öyle hatırlıyorum.
Hı hı.
Hatta bir yayın dağıttığımızda hocam bunu değiştirebilir miyiz? Hocam okuldan şunu verdiler, alternatif ne verebiliriz diye. Bu vesileyle onu sorayım. Yayınlarda aklında kalan ne oldu? Hangi yayın evi seni daha çok zorladı? Ta- tavsiye edeceğim bir yayın var mı öğrenci arkadaşlara?
Öncelikle her ders için farklı olacaktır bu ama matematik olarak hatırladığım Sinan Kuzucu vardı.
Tabii ki. Özellikle matematik.
Gerçekten sınava en yakın test kitabı benim için oydu. Onun dışında bence M E B'in kendi sorularını çözerseniz tüm test kitaplarından daha faydalı olacaktır. Belki fenomen çözebilirsiniz.
Örnek sorular özellikle.
<laughs> Örnek sorular da önemli tabii. Örnek soruları atlamayın. Hani benzer çıkmasa bile kârınızadır. Bu şekilde. Her dersten farklı kaynaklar çünkü.
Peki bu sorular üzerinden son olarak şunu sorayım. Yeni nesil sorularla ilgili fikrin nedir? Yeni nesil sorulara alışman zor oldu mu? Senin için çok da önemli değil miydi bu basamağa çıkmak? Bazen öğrenciler bunu kafasına çok büyütüyorlar. Henüz karşılaşmadıkları için aslında biraz da. Mesela adını söylediğin yayınlar ve M E B yayınlarında fazlasıyla yeni nesil sorular var. Bunları çözebilen öğrenci denemelerde zorlanmıyor.
Senin için nasıldı? Yani yeni nesil soru seni çok zorluyor muydu?
Yeni nesil sorular şöyle.
Bazı kaynaklar biliyorsun kolay, orta, zor diye ayrılıyor. İşte orada zordan kasıt biraz da yeni nesil olmaları ya. Onu biraz açarsan öğrenci arkadaşlar için.
Yeni nesil yayınların bazıları zor, evet, ama bu zorluk gözünüzü korkutmasın. Çünkü çöze çöze alışıyorsunuz. İlk gördüğünüz soruyu çözmek zorunda değilsiniz her an. Çöze çöze, yapa yapa bir şekilde alışılıyor. Ben yediden beri çözüyordum yeni nesilleri. O yüzden sekize geldiğimde çok fazla zorlanmadım yeni nesillerde. Ama siz çözmüyorsanız, böyle bir alışkanlığınız yoksa dahi korkmayın. Yapılabilir bir şey.
Peki sorularını çözemediğin zaman bizim en çok zorluk yaşadığımız öğrencilerimize anlatırken hani çözemediğiniz soruyu mutlaka e, pekala bir akranına da sorabiliyor öğrenci ama öğretmenlere sorma kısmı. Bu konuda çok çekingen davranıyorlar.
Hı hı.
Sen öğretmenlerle arası çok iyi olan bir öğrenciydin. Sürekli onlara soru sorabiliyordun. Sürekli onlarla diyaloğa girebiliyordun. Bu konuda ne tavsiyede bulunursun? Yani e, biz bazı şeyleri kendi başımıza halledemeyiz. Birlikte işbirliği yaparak çözebiliriz. Öğretmenle ben hatta diyorum ki ona gidin öğretmeninizle arkadaş olun gerekirse. Hocam bu soruyu nasıl çözebiliriz diye. Bu öğretmene soru sorma, danışma kısmında e, ne tavsiye edersin bize?
Ee, öğretmene danışma konusu gerçekten önemli çünkü yanlışların üstüne gidilmeli. Kendimden bir örnek vereceğim. Benim L G S'de yaptığım bir hatada yanlışımın üstüne gitmemekti. Dikkattir, şudur, budur diye geçiştirerek yanlışın üstüne gitmedim. Belki hocalara sormaya çekindim. Ama siz bunu yapmayın çünkü sonucu kötü oluyor. Mesela benim gibi yanlış yaptım, siz yapmayın.
O konuyu hatırlıyor musun? O yanlış yaptığın üzerine gitmediğin konu hangisiydi?
D N A.
D N A, D N A genetik kod, fen bilgisi. Peki
Kolaydır diye geçiştiriliyor ama aslında yapılmaması lazım. Öğretmene soru sormak önemli. Arkadaşlarınızdan da pekala öğrenebilirsiniz ama
tabii ki öğretmenden her zaman daha verimli oluyor.
aynen.
Peki bu vesileyle en sevdiğin dersi ve en zorlandığın dersi sorsak?
En sevdiğim ders benim fendi galiba. Ondan da yanlışım var.
Muhtemelen birçok öğrencide <laughs> en yüksek fen çıkar.
Evet, fen, fen ve İngilizceyi seviyordum. Matematiği de seviyordum. Aslında çoğu dersi seviyordum. O şekilde.
Peki biraz e, stres. E, seninle ben e, konuştuğum zamanları hatırlıyorum. Buse Hocam'la konuştuğumda şahit olduklarımı ve işte sınıf değişikliklerindeki durumları. Stres senin için önemli bir sınavdı. Bence öyleydi, bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum?
Hı hı.
Ne düşünüyorsun bu konuda? En çok hangi anlarda stres olurdun? Öğrencilere ne gibi tavsiyelerde bulunursun stres konusunda?
Ben kendi içimde stresimi yaşıyordum. Çok fazla dışarı vurmamaya çalışıyordum. Ee, aile konusunda bir stres yaşadım ben. Karşılaştırmalardır ya da sınav sonuçlarıdır. Bu tarz şeyler beni strese sokuyordu. Tavsiyem şu, kendinize odaklanın. Gerçekten dışarıya karşı kapayın gözlerinizi ve siz kendiniz bir şeyler yapmaya çalışın. Çünkü sonuçta siz gireceksiniz bu sınava ve diğerlerinin ne, ne dediği, ne yaptığı hiçbirinin önemi yok aslında.
Çok net bir cevap oldu. Bu konuda bazen konuşarak ikna edemiyoruz öğrencileri.
Hı hı.
Bazen yaşanmış bir deneyim ki seninki onlardan birisi.
Evet.
Umarım onlara da ilham olur bu söylediklerin. Peki bu sınıf değişiklikleri haftasındaki stresini biraz daha açsak. Şu anda bizde de bir sınıf değişikliği olacak bu videoyu izlediklerinde. Onlara belki bir mesaj vermiş oluruz.
Onlar çok daha stresli. Daha çok aile baskısı yüzünden. Mesela ben sınıf değişikliğini önemsiyordum ama birazcık daha aile baskısı yüzünden korkuyordum onlardan. Ben A birde başladım. Sonrasında A ikiye düştüm. Bu sizin için bir engel olmasın. Sınıflar değişebilir. Bir sınavda kötü yapabilirsiniz. Diğerinde iyi yaparsınız. Çok önemli şeyler değil. Sınıfınıza değil, sınavlarınıza odaklanın. Kendinizle kendinizi kıyaslayın. Hani sınıf yükseltmek sizin için bir hedef olabilir, motivasyonunuzu sağlayabilir ama buna bağlamayın çok fazla. Bağlı kalmayın buna.
Ki bu sene biz yani canlı örneğini yaşadık.
Hı hı.
A iki sınıfındaki ortalama başarı hani A bir sınıfından daha yüksekti. Ee, dediğin gibi bulunduğun seviye tabii ki önemli. Sınıf yükselmek tabii ki önemli ama nihai hedefimiz bu değil. Asıl amaç L G S ise kendimizi sürekli kendi yaptıklarımızla kıyaslarsak diğerlerinin yaptıkları bizi germemiş olur.
Hı hı.
Ee, aile baskısı belki ayrı bir parantez. Ee, orada biraz daha belki aileyle de konuşmak gerekiyor ki biz bunu yapıyoruz zaman zaman, hatırlıyorum. Senin ailenle de bunun üzerine konuşmuştuk.
Evet.
Ama bence çok başarılı yürüttün bu süreci. O kendi içindeki mücadeleyi çok başarılı yürüttün. Ben öyle gördüm. İnşallah devamı da gelir. Peki gerçek sınav. L G S günü.
Gerçek sınav. L G S günü.
Oradaki stresin, oradaki zaman yönetimin, binaya girdiğinde ya da sınava başladığındaki duyguların. Biraz onlardan bahsetsen. Sonrasında belki sınav sonrasından da bize bilgi verirsin.
Tabii. Ben uyandığımda o gün çok sakindim. Sanki sınava girmeyecekmişim gibi. Çünkü L G S öncesi zaten yoğun bir şekilde sınavlara girdiğinizden artık bana normal geliyordu. Kalktım, uyandım, kahvaltımı yaptım. Fazla bir ağır bir şeyler yemedim. Sonrasında sınava girerken beni sakinleştiren bir müzik dinlemiştim. Ben pek fazla kişiyle de iletişime geçmedim, konuşmak istemedim. Bence en doğrusu da bu zaten.
Kesinlikle.
Sonrasında sınava girdim. Girince ben başta bir çok panikledim, onu söyleyeyim. Türkçe'de mesela birkaç soruyu yaparken ben yapamadığımı fark ettim. Tam düşünemiyordum. Bu sırada da dedim durayım dedim. İngilizceye geçtim. İngilizce benim için en kolay dersti. Böyle anlarda en kolay dersi çözerseniz kesinlikle faydası olacaktır. İngilizceyi çözdüm. Sonrasında tekrar Türkçe'ye geçtim. Belki o an pek mantıklı bir şey değildi ama birazcık da olsa sakinleşmemi sağladı ve sonrasında sınava devam ettim. Sözelde böyle bir aksilik oldu ama arada ben yine kimseyle muhatap olmadım. Kendi başıma gezindim o şekilde. Kendimi rahatlattım, yüzümü yıkadım. Ardından da devam ettim. Sayısal benim için rahattı çünkü daha sakindim. Sayısalı güzel bir şekilde bitirince de çıktım. Yine kimseyle iletişim kurmadım yani o şekilde.
Bu iki sınav arası biliyorsun, e, bilmeyen Bizi sadece L G S öğrencileri değil, birçok veli de izliyor. İki sınav arası oturumda o e, sözel testini değerlendirmek çok yanlış bir şey bence. Öğrenciler burada da biliyorsun sınavlar yaptığımızda, molaya çıktığımızda Türkçe'de ne yaptın, şurada ne yaptın? E, bunu değerlendirmemiş olman çok doğru bir örnek. Teşekkür ediyorum, tebrik de ediyorum. Ki başarılı da olmuş. Sınav sırasında tehlikeyi fark ederek, stres yüklemesini fark ederek İngilizceye geçmişsin, kendini rahatlatmışsın, tekrar toparlamışsın. Ben de buradan senin vesilenle öğrencilerimize tekrar hatırlatmış olayım. O iki sınav arası kesinlikle konuşmayalım. Kendimizi rahatlatalım. Dediğin gibi bir elimizi yüzümüze bir nefes egzersizi yapabiliriz. Peki sınavın sonunda bu iş oldu dedim mi? Çok iyi bir sonucum var. sıfır kırk bir, e, yanlış sayın kaçtı?
İki.
İki yanlış toplamda çok iyi bir şey. Evet, bu sene sınavın belki kolay olması, tek dönem olması bizi biraz daha düşündüğümüzden daha fazla geriye attı ama e, sınav bittiği gün iki yanlış, işte sıfır kırk bir ya da TOFAŞ, İ M K B bu sıralamaları hayal etmiş miydin bittiği anda?
E, bittiği anda benim aklımda hiçbir şey yoktu. O an sadece eve gidip tüm kitapları atmak istedim. Başka bir şey istemedim.
<laughs> Burası çok güzel.
E, ama nasıl desem, ben hiç o şekilde okul düşünmedim. Dediğim gibi aklımda bir şey yoktu.
Ya başarılı olduğun duygusuna kapıldın mı o sınavda? Onu demek istiyorum.
Kapıldım. Ama şu şekilde Türkçe'de biraz fazla paniklemiştim. Ondan bir endişem vardı. Sözelde belki batırmış olabilirim dedim ama sonuçları kontrol edince gerçekten mutlu olmuştum. Tek sorun sınavın kolay olmasıydı. E, sınav kolay olunca
Evet, bu kadar geriye atmasını beklemiyordun yüzdelik olarak. Daha iyi bekliyorduk. Ben de öyle bekliyordum.
evet.
Nasip diyelim. Hayırlısı bakalım. Ee, peki sana biraz daha yıl içini performansımızı etkileyen ve yine öğrenci arkadaşlarımıza, velilerimize tavsiye niteliğinde bir soru soracağım. Teknoloji. L G S'ye hazırlanan, daha doğrusu bir sınava hazırlanan bir öğrencinin teknolojiyle ilişkisi ne düzeyde olabilir?
Teknoloji.
Olmalı? Ekran süresi ne düzeyde olmalı? Ee, bu soruya ben cevap versem hiç olmamalı derim belki ama öğrenciler yapmayın hocam biraz da olsa olmalı diyorlar. Senin fikrin ne?
Benim tavsiyem kendinize yalan söylemeye hiç gerek yok. Çok fazla bakıyorsanız bırakın. Gereği yok. Tuşluya geçersiniz. Ya da belli bir süre uzak kalırsınız. Daha iyi olacaktır. Ama kendinizi kontrol edebiliyorsanız buna gerek yok. Ben edemiyordum çok fazla. Ekran sürelerim ilk başlarda benim yedi sekiz saatti ki bu fazla. yedi sekiz saat olunca ben düşürmeye karar verdim. Telefonu kısıtladım. Belli bir süre bıraktım. Ondan sonrasında zaten daha iyi oldu her şey.
Teşekkür ederiz. Son olarak biz henüz başındayız L G S'ye.
Hı hı.
Şu an hazırlanan bir ekibimiz var. iki bin yirmi dört L G S'ye gireceğiz. Ee, öğrencilerimize ne tavsiye edersin? Daha ciddi bir zaman var. Ee, daha çok nerelere dikkat etsinler? Stres konusunda ne yapsınlar? Ee, bir artık fen liseli, nifli olarak onlara ne tavsiyelerde bulunursun?
Konuları günü gününe çalışsınlar, ertelemesinler. Çünkü ipin ucu bir kere kaçtı mı geri gelmeyecek bu. Biliyorum. Bizim sene tüm konular çıkmadı ama bu sene çıkacak muhtemelen. O yüzden günü gününe çalışmaya devam edin. Onun dışında dediğim gibi soruları sorun, yanlışlarınızı sorun, üstüne gidin. Bu kadar şimdilik.
Bol bol tekrar yapmaları gerekiyor. Konu tekrarı.
Evet ve ben e, paniğe çok kapılmıştım zamanla alakalı.
Evet.
Sürekli kendime şey diyordum, hani altı ay kaldı, beş ay kaldı, dört ay kaldı. Bunu nasıl yenebilirsiniz? Yine ben kendime şunu da diyordum. beş ay kaldı ama dört ay da kalacak, üç ay da kalacak. Bu zamanlar da gelecek. Kendinize bu gerçeği hatırlatırsanız alışıyorsunuz, paniklemiyorsunuz. Belki stresinizi bir nebze yeniyorsunuz.
Bize eşlik ettiğin için çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım izleyen arkadaşlar da ders çıkaracaktır. Bir gün seni onlarla da buluştururuz. Katıldığın için tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.